Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Sessizce Bir Aşk kanalı sizler için romantik çiftimiz Yağmur Öztürk ve Erkan Meriç çiftinden aşk dolu güzel muhteşem görüntülerle geldi. İkilinin muhteşem tatil paylaşımları herkes tarafından çok beğeniliyor. Yılın aşkı dedikleri işte bu olması gerekiyor. Evet arkadaşlar, çiftin mutlu anlarından, en muhteşem görüntülerinden, aşk ve sevgi dolu paylaşımlarından hazırladığım yepyeni videoları sizlerle bölüşmeye devam edeceğim. Bunun için kanalıma abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmayın. Hoşça kalın, kanalımı izlemede kalın.